Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe Zimbru deplasmanında 4-0'lık galibiyetle döndü ve turu geçti artık. Zaten ilk maçta da geçmişti. Maçı değerlendirmek için karşınızdayız. Bu arada ben bir hata yaptım. Şu an farkına verdim. Onu da düzeltmeye çalışmam lazım bir an önce. 10 golle güldü dedik. Aslında Fenerbahçe 9 golle geçti Zimbru'yu. Ben bir anda aklım 5 gole gitti. Evet Ömer, ne diyorsun maç hakkında? Önce senden düşüncelerini alayım.
Ya 10 gol 9 gol. Tabii orada hata almış ama yani yok 10 da yani fark etmez hani 5-0 4-0 5-5-5 de olsa yani kimse bir şey demez.
Yazarken hatalı.
Baktığımız zaman maça ya Zimbru'dan hani böyle bir oyun bekliyorduk aslında. İşte kapanan olabildiğince ya bir beraberlik şey dahi olsa hani beraberlikle turu bitirme, hani yenilmeden bitirme bir ikinci maçı, öyle bir amaçları vardı. İlk 45 dakikada aslında bunu başardılar. Hani iyi savunma yaptılar diyebiliriz kendi güçlerince ama ikinci yarı işte o yenilen golden sonra çözüldüler ve 4-0 bitti maç. İlk yarıda tabii bunu hani konuşuyoruz. İlk yarı ikinci yarıdaki farklar neden, hani nasıl oluştu? Bu farkta 4 tane gol oldu ikinci yarıda. Bunları değerlendiririz ama Fenerbahçe rahat bir şekilde turu geçmiş oldu. Yani bunu söyleyebilirim. 9 tane gol var atılan iki maçta da ve bu kadro hani daha yedek bir kadro mesela bu maçki kadro ama ona rağmen 4 gol var. Hani rakibin de gücü belli. Çok da hani fazla övmeden çünkü hani rakibin gücü belli. İyi bir tur geçmiş oldu Fenerbahçe.
İlk yarı 4-2-3-1 oynadı Fenerbahçe.
Hı hı.
Daha ikili merkez oynadı özellikle Crespo çıkana kadar. Ve maçın en iyisi bence İsmail Yüksek'le Crespo ile oyundan çıkana kadar. Yani Crespo toplu oyunda hatalar yapsa bile çok fazla topsuz top kazandılar. Yani topsuz cümleyi bulamadım. Hani sahipsiz top çok kazandılar İsmail Yüksek'le beraber.
Hı hı.
Dönenleri çok topladılar. O noktadan aslında Crespo oyundan çıktıktan sonra aslında Mert Hakan'ın girmesinden ziyade biraz oyun mantalitesinin değişmesiyle ikinci yarıda oyun iyiye gitti. Hani sen Zimbru karşısında Crespo ve İsmail Yüksek gibi iki tane oyuncuyla çıktığın zaman çok defansif kalabiliyorsun ve üretmekte sıkıntı yaşıyorsun. Yerleştiğin zaman istediğin oyuncular elinde olsun, İrfan Can da olsun, Tadic de olsun, yaratıcı futbolcular olsun elinde. Yine de o ikili merkeze çıktığın zaman, o kısır bir merkeze çıktığın zaman yaratmakta, pozisyon oluşturmakta sıkıntı yaşıyorsun. İkinci yarının tabii ilk yarının sonuna doğru Crespo sakatlanıp Mert Hakan gittikten sonra aslında Tadic de bir orta saha gibi oynamaya başladı. Aslında bir 4-3-3'e döndü Fenerbahçe orada.
Hı hı.
Yani Tadic yine kaleye daha yakındı ama gizli bir 4-3-3 vardı orada. Çok daha rahat, çok daha rakibin üstüne giden o rakibin 3 stoperine karşı bir yandan Mert Hakan, bir yandan Tadic, bir yandan Batshuayi sokunca zaten sayısal üstünlükle de eşitlendin. Sen ceza sahası içerisinde zaten 3'e 3 olarak girebiliyorsan rakip stoperlere her türlü çözüm üretip her türlü skor çıkarırsın. Bu çok açık net bir şey. En büyük oyun değişimi bence oydu. Ya biraz da fazlalık gibi geldi. Yani İsmail Hoca da ben burada biraz da deniyor. Eleştirmek anlamında söylemiyorum. Biraz da denemesi de normal.
Hı hı.
Ama hani Zimbru maçında da deplasmanda da ben mesela Crespo'yu oynatmaması lazım yani. İsmail Yüksek'le çık direkt orada.
Hı hı.
Mesela genç oyuncuları var orta sahada. Bora vardı galiba, uzun saçlı, uzun boylu mesela. Onu kullanabilirsin sağ iç olarak. Mert Hakan'ı da belki kullanmak istemiyor. Dinlendirmek istiyor. Belki hani dinlendirmek değil de hani sakatlansın istemiyor. Şey maçı, formalite maçı. Hani orada farklı oyuncular kullanabilirdin ama Crespo İsmail'le çıkmak çok doğru değildi ya bence.
Yani bence de Crespo gene zaten rolü kaldıramadı. Gene hatalar yaptı. Hani gördük.
Ama yapmak zorunda abi. Yani 10 kişi.
Yok yok, hani zorunda ama hı hı.
Bugün babam diyor ki 5-3-2 oynuyor Zimbru diyor. 5-3-2 oynamıyor. 5-5-0 oynuyor yani. Bir şey oynamıyor ki Zimbru.
Hı hı.
Kapanmış. Orada Crespo'nun yapacak bir olayı yok yani. Hani çok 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 fazlalık orada Crespo.
Ya zaten hani zorlandı. İş Crespo çıktıktan sonra zaten değişti. Hani goller gelmeye başladı. Mert Hakan'ın girmesiyle. İlk maçtan aslında bunları yapmasını bekliyordum ben. Ona rağmen işte son dakikada işte çıkmadan önce asisti yapmıştı o koşuyla. Bu sefer o koşuları daha fazla yaptı. Daha etkili bir oyun gösterdi ve Fenerbahçe golleri buldu. Tadic de bu sefer daha hani ortaya gelmeye başladı. Daha uzak değil de ortaya gelmeye başladı ve daha çok oyun kurdu. Batshuayi gollerini attı. İsmail Yüksek'in çok güzel bir golü var.
Evet.
Gerçekten çok çok güzel vurdu orada. Ve böylece Fenerbahçe maçı 4-0 gayet rahat bir şekilde kazanmış oldu. Yani çok da denebilecek başka bir şey. Ya Crespo dışında hani şöyle göze çarpan, kötü anlamda hani göze çarpan bir oyuncu ben görmedim yani. Hani sende varsa ben göremedim.
Ya ben İrfan Can'ın mesela İrfan Can'ın Tadic'le olan o telepatik bağını beğendim bugün. Yani baktığında çok zeki iki futbolcu ve ikisi de solak, ikisi de çok teknik kapasitesi yüksek futbolcular.
Hı hı.
Hani orada mesela İrfan Can'ın bir tane top kesti Tadic'e. Tadic kafayla indirdi. King'in şutu falan.
Hı hı.
Hani o noktada biraz da böyle Tadic'in yanındaki oyuncuları da yukarı çıkarttığı çok açık net gözüküyor yani. Yani çok net.
King de mesela hadi hazır King demişken o da çok iyi başladı maça.
Hı hı.
Hani çizgide böyle mesela sağ bek hoca zaten duyduk maçta. Rakip hoca da hani sürekli sağ kendi oyuncusuna bağırıyordu orada sağ bekine. King de hani orada güzel çalımlar attı sağ bekine ama o da devamını getiremedi hani. Güzel yani çizgide topu aldı. Mesela içe girmeye çalıştı ama yapamadı. Ya golle bugün King'in gol atmasını beklerdim ben. Mesela ama yapamadı. Ya da tabela yapmasını beklerdim. En kötü asist ama yapamadı onları.
Ya ben çok umutlu olduğum bir futbolcu. Gelirken çok umutluydum da.
Hı hı.
Onu Türkiye'deki karakterini iyice tanıdıktan sonra, futbolcu karakterini gördükten sonra çok King için şey beslemiyorum ben ya. Ya ben Fenerbahçe'nin kurtulması gereken oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum.
Yani bu maçta da hani mesela atamıyorsan Yani hani daha hangi maçta atacaksın?
Yani. Yani.
Osayi bugün asist yaptı.
Evet.
Batshuayi. Yani mesela o da ortaları mesela ilk yarıdaki ortaları kötüydü. Hani etkisiz ortalar kesti. Hep o final aşamasında kötü ortalar yaptı ama ikinci yarıda mesela o etkili oyunla beraber Osayi da asistini yapmış oldu mesela.
Orada şuna da değinmek isterim ben. Mesela orada toplu üreten aslında bir İrfan Can Kahveci vardı. Asiste yani çok iyi bir top bıraktı.
Hı hı.
Ya Samuel'in eksik yanı da biraz da buydu. Biraz geliştirdi ama hala eksik yanı.
Evet.
Yani bu topsuz koşuları daha fazla yapması lazım Samuel. Yani o Fenerbahçe ilk geldiğinde hiç yapmıyordu. Hep topu ayağını istiyordu. Hep topu da eziyordu ayağını alıp.
Hı hı.
Yani mesela önünde senin İrfan Can Kahveci oynuyor abi. İrfan Can Kahveci topu soluna aldığı zaman gerçekten kilit açabilen bir oyuncu. Paslarıyla, teknik kapasitesiyle. Senin burada daha fazla topsuz koşu yapman lazım. Biraz hani İsmail Kartaloğlu'nun aklına giriyor. Onları yaptırtıyor. O noktada o topsuz koşu güzeldi. Mesela Batshuayi ilk yarı hiç pozisyon sokamadı Fenerbahçe. Hani bu oyun gücü bakımından yani pozisyon üretimi bakımından oyun gücü demeyeyim.
Evet.
Pozisyon üretimi bakımından gayet verimsiz bir akşamdı yani. İlk yarıydı. Çok net.
Yalnız hani biraz da yalnız gelmedi o toplar. Hani Crespo İsmail'le oynayınca top gelmedi yani kendisine.
Yok Tadic de kötü oynadı.
Evet, evet.
İrfan da iyi değildi. Yani Ferdi de çok iyi değildi. Ya Ferdi çok, çok iyi değildi demeyeyim. Hani Ferdi de standart oynadı. Yani standart üstüne çıkmadı. Öyle olunca da pozisyon da üretilmedi zaten. Biraz dediğin gibi King solda birebirlerle çok yakaladı. O da sonunu getiremiyor be abi.
Ya bir de uyuşmadılar ya King'le hani çok Ferdi. Bu sefer Ferdi dediğin gibi hani verimsiz değil de standart oyunda kalmış oldu.
Standart. Normal oynadı yani.
Osayi'de mesela Tadic mesela sürekli Osayi'yi uyarıyor. O da dikkatimi çekti hani. Sürekli pas konusunda hani onu uyarıyor. O da bir gelişimine katkı sunabilir yani sezon boyunca. Tadic.
Ya Tadic çok oyuncuyu değiştirir ya.
Osayi değiştirmesi.
Yani ben İrfan Can'la bugün uyumunu dikkat etmeye çalıştım biraz.
Hı hı.
İşte Mert Hakan'la uyumu var.
Hı hı.
Yani o noktada Tadic önemli ama ya Mert Hakan ve Zajc'la sezon bitmez abi. Onun da belirteyim yani. Çok açık Fenerbahçe'nin bir 8 numara alması lazım oraya. Bir 6 numara kesin alması lazım. Ya burada biraz da şunu görüyorum ben mesela Krunic ismi geçiyor Fenerbahçe'ye. Ya çok da defansif bir orta saha istemiyor Fenerbahçe anladığım kadarıyla ya. İsmail tarzı yine böyle topu kullanabilen bir ön libero istiyor İsmail Kartal.
Ya biraz da zaten öyle olması lazım. Hani pasör bir bence şart. Yani şart pasör bir orta saha şart. Çünkü olmuyor yani. Mesela ilk maçta mesela İsmail Yüksek hazırlık maçlarında bunu konuşmuştuk. Paslarda sorun yaşamıştı. Hani Crespo mesela o pas alışverişini yapamadı. Bugün 45 dakikada gördün hani yani. Pozisyon bulamadı Fenerbahçe. Biraz zayıf kaldı o yönden.
Evet.
Zorlandı yani.
Katılıyorum. Bir de Fenerbahçe'nin bu 4-3-3'e fokuslanması gerekiyor gibi geliyor bana. Ya 4-3 oynayınca bu takım iyi oynuyor.
Hoca da onu denedi zaten. İkinci yarı 4-3'e döndü. Hemen etkisini gösterdi. Yani 4-2-3-1'de biraz şeye kaldı. Hem bir de Ferdi Tadic uyumu da bozulmuş oldu.
Hı. Tabii.
Mesela onu Tadic'i ortaya aldı. Mesela Ferdi standart kalmış oldu. Hani Tadic orada olsa mesela. Szymański mesela dahil olacak muhtemelen orta sahanın birine. Transfer yaparsın diğer iki mevkiye de 6 ve 8 numaraya. Bu sefer Tadic'i de sola atmış olsun ve Ferdi ile çok verimli olur. Yani böyle olunca çünkü yok olmadı yani 4 gördü Crespo ile İsmail olmuyor. Bu kadar hani yani.
Yok zaten ya özellikle ya başka maçta olabilir de bu maçta olmuyor yani.
Yok yani.
Bu tarz maçta hani bu tarz maç yani çok zor, rakip çok zayıf.
Hı hı.
Yani bunu da düşünmek lazım. Ya ben çok uçup kaçmıyorum Fenerbahçe'de oyuncuların performansına. Yani Fenerbahçe Zimbru'ya 9 gol atar mı iki maçta?
Hı hı.
Bence 12-13 de atardı. Yani biraz daha şey yapsalar özellikle ilk maçta.
Evet, yani.
Hani hava çok sıcaktı ilk maçta, yoksa daha fazla atardı Fenerbahçe. Hani orada biraz rakibin de gücünü şey yapmak lazım. Fenerbahçe'nin çok oyuncularına baktığım zaman ben beğendiğim çok oyuncusu var ama hani yine baştan söylüyorum, mesela Mert Hakan bugün çok iyi oynadı girdikten sonra ama ben Mert Hakan'a göre bir sezona başlayamam yani. Çok açık bu. Rakibin Kerem Demirbay'ı aldı bugün. Bugün daha sen oynarken Kerem Demirbay'ı açıkladı adam yani. Adam Bayer Leverkusen'in 8 numarasını geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynadığı oyunun merkezindeki oyun yönlendiricisini gitti aldı Bayer Leverkusen'in. Sen Mert Hakan'ın yandaş da oynayamazsın abi. Olmaz yani.
Ya şöyle bir gösterge olur. Hani Süper Lig'de de böyle bu tarzda oynayan takımlar olur sana karşı. Belki işte son 20 dakika mesela oyun hani olmadı. Alırsın oyuna belki o mücadeleyi gösterdi yani hani onu söyleyebilirim.
Ya güvenirsin yedek olarak.
Yoksa olmaz.
Mesela yedek olarak yerli kuralına güvenirsin.
Olmaz.
Ama tüm sezonuna güvenmemen lazım.
Hı hı.
Onu demek istiyorum.
Yok yok. İlk 11 olmaz yani yok. Transfer şart oraya.
Yani Zayt'ın da önüne bir transfer şart orada.
Hı.
Onun dışında bilmiyorum ya. Yani konuşacak oyuncu da kalmadı. Jayden Oosterwolde gidiyor. Yani Jayden Oosterwolde ile de Tadic'in uyuması da olabilir. Çünkü Tadic topla çok üreten bir oyuncu. Jayden Oosterwolde de top ayağındayken çok fazla bir şey yapan değil. Biraz daha topsuz koşularla, topsuz o üretimle, işte tek ortalarla böyle çizgiye doğru atılan topta onun tek keseceği toplarda etkili olabilir. Hani Oosterwolde de bilmiyorum, ben biraz yerli kuralının kurbanı olacak gibi geliyor ya.
Ya muhtemelen öyle. Çünkü hani zaten 3 tane Türk oynatmak zorundasın. Zor, işi zor hani oynaması pek mümkün görünmüyor.
Kim Mert?
Osayi'yle beraber çok atletik bir şey oldular ama. İkisi de böyle atletik. Maçta hani Zimbru gelmeye çalışıyor ama hani bir Osayi kesiyor, bir Jadon kesiyor. Hani gelemediler de.
Çok pas özürlüsüler ama ya. Çok pas konusunda çok zayıflar.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, yok yani.
Yani çok top kaybı.
İkisi bir arada ikisi bir arada olmaz yani yok.
Orada bir tane Ferdi her zaman hayat kurtarır. <laughs> Yani Ferdi Kadıoğlu'nun hayat kurtarıcılığı.
Lazım.
Perez'in ayakları çok sağlam ya. Yani bugün bir kez daha gösterdi. Ya geçen sene sakatlığından dolayı maalesef izleyemedik.
Hı hı.
Belli bir kısımda da Jesus onu sol bek oynattı. Hani onun ayak kalitesi de gayet yani çok yüksek. Gayet yani çok beğeniyorum onu.
Hı hı. Yani bugün konuşamayacağımız, değerlendiremeyeceğimiz tek isim Altay. Ona da top gelmedi.
Ya Altay yine bir şeyler yapıp gol yiyebilirdi.
Yani
<laughs> Ama ben bekliyordum ya. Ya geçen maç yaptı çünkü. Yiyordu yani hatta.
evet. Evet.
Bu maç çok öyle bir muhabbete girmedi ya. Yok, rakip de gelmedi zaten.
Gelmedi top. Hı hı. Bir sonraki turda rakip belli değil, değil mi daha? Maçı daha oynanmadı diye biliyorum ben onun da.
Ya şöyle ben çok fazla öyle şey zekam olmadığı için, takım ismi tutma zekam olmadığı için belki bellidir.
Yok yok.
Kusura bakmasın insanlar ama.
Estağfurullah.
İnsanlar da kusura bakmasın, belki bellidir, ben bilmiyorum.
Hı hı.
Ya kim gelirse gelsin Fenerbahçe'nin elemesi lazım.
Yok. Yok tabii canım artık
Yani ben onu hiç, hiç düşünmem bile yani.
gruplara kalması şart.
Sen koskoca Fenerbahçe'sin abi, ben konferans liginde gelecek maçı düşünemem yani.
Ya kesinlikle. Galiba belli olmamış daha.
Evet, bir de salı günü oynattılar Fener'i, erken oynattılar.
Hı hı. Ha, Differdange. Differdange var Maribor. Onun eşleşmesinin galibi olacakmış.
Ben Batshuayi için bir şeyler demek istiyorum. Daha sonra zaten konuşacak da fazla bir konu yok.
Hı hı.
Ufak ufak bitirelim. Yani mesela Batshuayi Fenerbahçe'nin çok kaybetmemesi gerektiği oyunculardan birisi bence. Ben çok beğeniyorum. Yani Türkiye Ligi için çok iyi bir santrafor. Yani Batshuayi küstürülmemeli. İsmail Hoca onu iyi şey bir hoca yani. Oyuncu ilişkisi iyi bir hoca. Umarım Batshuayi kazanır ya İsmail Kartal. Bence kazanılması gerekiyor çünkü.
Ya mutlaka şans vermeli. Hani Batshuayi kaliteli bir santrafor. Kesilmez yani umarım şans verilir yani.
Yani ben
Yoksa yazık olur Batshuayi'ye de.
şey görüyorum çünkü Batshuayi'yi satalım. Umut'la Serdar Dursun'u yedek yapalım. Ekambi'yi dördüncü yedek yapalım. Kanatını da yedek olsun falan. Ya bana çok olumlu gelmiyor iş ya. Yani ben Dzeko 37 yaşında ufak bir sıkıntı yaşasa Umut Layır'ı birinci santrafor olmak zorunda kalacak. Yani çok Umut Layır bence kötü bir oyuncu değil ama ya üçüncü santrafor olur Fener. Ya ben öyle düşünüyorum.
Ya bir de hani Serdar Dursun da tam aslında hani ikinci santrafor değil aslında.
Tam Pereira zamanı yaşadın abi onu.
Çok güzel.
Pereira zamanı yaşadın. Berisha çok kötü çıktı. Valencia sakatlandı. Kaç hafta Serdar Dursun oynadı. Zaten Pereira'yı kovdular ondan sonra. Abi
Çok sıkıntı yaşarsın yani o konuda.
yaşarsın.
O yüzden kovulmamalı, gitmemesi lazım Batshuayi'nin.
Katılıyorum.
Yollamamak lazım.
Ekleyecek bir şeyin var mı? İstersen ufak ufak bitirelim. Yani çok da konuşacak bir şey yok zaten. Yani Fenerbahçe ezdi.
Hı hı. Ya yok hani rakip belliydi. İşte Moldova üçüncüsü geçen sezonun. Şampiyon bile değil hani liginde. Ya şampiyon da olsa hani çok bir şey değişmez de.
Yok şampiyon bile değil. Yani Moldova'nın üçüncüsü yani.
Yok, evet. Değil.
Evet. Geçen yayında da konuştuk bunu.
Değil yani. Üçüncüsü yani. Böyle bir skor çıktı ortaya. Biraz zorlanmadan hazırlık maçı edasında diyelim. Geçmiş oldu yani maç. İki turda öyle geçti.
Yani hazırlık maçı, ben de hazırlık maçı gibi gördüm maçı. Katılıyorum senin yorumuna. Yani İsmail Kartal da muhtemelen öyle gördü. Bazı şeyleri de denedi.
Hı hı.
Yani hazırlanıyor. Fenerbahçe lige hazırlanıyor. Lig başlamadan bir konferans maçı daha olacak değil mi herhalde?
Evet. Üçüncü tur maçı olacak.
Bir tane olacak, ondan sonra lig maçı, sonra arada bir daha konferans maçı.
Evet.
Orada da ilk maçta turu almak lazım.
Evet.
Yani ilk maçta bitirmek lazım bir şey. Lig Avrupa derken hani orada oyuncu rotasyonuna da gidersin.
Hı hı.
Çok da sezon başı yukarı çıkmak lazım. Mesela Samuel Crespo sakatlandı bugün. Samuel de geçen maç sakatlanmıştı. İyi döndü mesela. Yani Samuel Allah'tan bir sıkıntısı yokmuş.
Hı hı.
O önemli. Sezon başında oyunculara biraz dikkat etmek lazım. Yani çok da geniş kadrosu var bence Fenerbahçe'nin.
Evet.
Özellikle bir 6 numara bir 8 numara geldikten sonra. Yani 4 tane, 5 tane çok iyi oynatabileceği stoper var abi Fenerbahçe'nin. Samet'i de kat yani.
Yani <chuckles> Samet'i çok mümkünse katmayalım ama yine de yine evet.
Abi 3 tane sağ beki var. 3 tane sağ beki var. Samuel var, Mert Müldür var, Ferdi var. Sol beki var 2 tane.
Var onlar, onlar var.
Oosterwolde var, Ferdi var. Yani her yerde oynatabileceğin oyuncular var. Çok geniş bir kadro. Yani iyi kullanmak lazım.
Belli. Yapılması gereken transferler belli, yerler belli. Kimseyi de satmadan artık hani Batshuayi falan mesela satmadan.
Yani bir de artık şey duymayalım yani. Fenerbahçe'nin parası mı var? Duymayayım yani abi. Can sıkıyor çünkü. Gerçekten can sıkıyor yani. Bugün şey demiş. Erman Özgür demiş. Ya ben hiç Galatasaray'ın limite takıldığını görmedim demiş. Yani abi Fenerbahçe'de takılmayacak. Ben de görmedim. Çok güzel bir yorum yani. Ben de hiç görmedim Galatasaray'ın limite takıldığını. Fenerbahçe'de takılmayacak abi o zaman. Yani ben bugün Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç'ken Fenerbahçelilerin yerinde olsam yani şunu düşünmem. Ali Koç biz parayı nereden bulacağız? Yani nasıl nereden bulacağım abi? Ali Koç yani. Ali Koç abi yani. <laughs> Parayı mı nereden bulacağım? Ali Koç abi yani. <laughs> Çok basit bir şey bu sorunun cevabı. Bunları çok düşünmemek lazım. Dediğin gibi bütçe oluşturma, bütçe oluşturma. Pedro'dan oluştur. King'den oluştur. Rossi'den oluştur bütçeyi. Sıkıntı yok. Attila Szalai'dan oluştur. Zaten yerini doldurmuşsun. Ama hani kilit oyuncuları satmamak lazım. Önemli oyuncuları satmamak lazım. Crespo'dan oluştur. Crespo'dan bir bütçe oluşturursun. Krunic'i getirirsin. Arkasında İsmail Yüksek var. Arao'yu da satarsın. O ikisinden gelen parayla da 8'e de basarsın parayı. Sağ öne Cengiz yaparsın falan. Tebrik ederim. Ama hani biraz da hızlanması gerekiyor bence Fenerbahçe'nin. 8, 6, sağ ön, kaleci.
Hı hı.
Kaleci çok önemli. Yani yabancı bir kaleci mutlaka alınması lazım.
Evet.
Ya işte Bankalar Birliği Anlaşması da yani kulüpleri felakete sürükledi yani. Ne diyeyim yani.
Abi başkan Ali Koç ya.
O da bir etken. Yok.
Ya ben yine söylüyorum, başkan Ali Koç yani.
Tabii orası öyle de hani
Ya 5 senedir yaşadıkları yetmiyor mu abi yani, ben gerçekten anlam veremiyorum. Hani 5 senedir, hani 5 senedir bunları yaşamamış olsa tamam. Tam ilk senesi olsa tamam, belki adamı diyeceğim hak vereceğim. 5 senedir abi sen yani 5 senedir Tadic gibi topçu izletmedin bize ya. Ya 5 senedir ben Tadic gibi bir tane adam ya izleyemez miydik? Ya Benzia'yı getirdin, Marco Fabian'ı getiriyordun az daha. Yani
var bir sürü öyle saymaya gerek yok.
Simon Falet'i getirdin.
Saymaya gerek yok yani. Kimler kimler geldi. Kamil şey Ademiler geldi yani.
Kemal Ademi'yi getirdin abi.
Kemal Ademi geldi.
Ya Kemal Ademi'yi gördük biz ya. Sinan Gümüş Alanyaspor maçını aldı, 2-1'lik maçı. Sinan Gümüş takımı taşıyordu. Mehmet Yan takım taşıdı bir ara 8 hafta. Erol Bulut dönemi. En önde oynattı falan. Hani bir Batshuayi kalitesi, bir Dzeko kalitesi o zaman görseydik abi. Hani artık 5 yıldır yaşattıklarından sonra artık para konuşmasın Fenerbahçe taraftarı lütfen yani. Ya söylüyorum ben yani iyi bir 6, iyi bir 8, iyi bir sağ ön alınmazsa, iyi bir kaleci alınmazsa Fenerbahçe'nin hiçbir şansı yok şampiyonluk yolunda.
Hı hı.
Yani Galatasaray arayı çok açmış. Çok net açmış yani. Ve bunun da bahanesi paraysa yapacak bir şey yok abi o zaman.
Ya
Sezon sonu şampiyonluğunu izlersiniz rakibiniz.
mecbursun almaya yani. Ne diyeyim?
Ya aynı şey Sivasspor için de geçerli abi, alacaksın yani.
<chuckles>
Sizde de hamle yok. Ben takımların hamlesizliklerini anlam veremiyorum.
Konu gene bize geldi. Abi işte bu bütçe gerçekten ülkenin sorunu yani. Herkesin sorunu. Galatasaray hariç herhalde. Herkesin sorunu yani.
Abi Galatasaray'da Ali Koç'tan zengin kim var ki?
Onlarda da sponsorlar var yani. Şimdi
Ya sponsor dediğin Erden Timur ya. O veriyor abi parayı.
orada
Sponsor dediğin o ya.
ağlarını kuruyor işte. O zaman Ali Koç da yani öyle yapacak. Sponsorlarla yapacak.
Ki bu adam geçen sene şampiyon oldu ya, yanlış anlama. Hiç yapmasana da gerek yok kardeşim, ben şampiyon yaptım. Param size nasıl harcayayım deyip şampiyonlar yine kalırsak alırız deyip geçiştirebilir yani. Kimse de bir şey demez Erden Timur'a. Ama adam çatır çatır harcıyor abi. Çatır çatır harcıyor. Neyse konunun çok dışına saptık.
Yok
Fenerbahçe'yi tebrik ederim.
yani 3. turda başarılar ülke puanı için tabii. Önemli. Her galibiyet çok önemli. Bu maçta da berabere kalmamız çok iyi oldu. Böyle bir kaza olmadı yani neyse ki ve galibiyet geldi. Ülke puanı artıyor. Önemli.
Aynen öyle. Yani inşallah Adana Demir, Beşiktaş, Galatasaray.
Tabii.
3 takım kaldı değil mi? 3 var.
Evet. Evet.
Aa, yok evet. Başakşehir falan gidemedi.
Yok yok.
Diğer üçü de inşallah turlarını geçerler.
Hı hı. Büyük ihtimalle üçü de geçecek. Ben inanıyorum hepsine. Yani Adana Demir'e de onlar da iyi oynadı.
Hı.
Mesela önceki maç izledim. Üçü de geçeceğine inanıyorum ben.
Adana Demir'in maçı içeride değil mi?
Evet içeride.
Tamam.
Abi bir de Adana sıcağıyla beraber. <laughs> Orada öyle bir sıcak, bir de orada statta da yemek yapacak bunlar. Dürüm mürüm, kokoreç mokoreç kokuyla beraber bir rakibi psikolojik olarak bitirme seansı. İnşallah Adana Demir de turu geçer. İzleyen herkese teşekkür ederim.
Geçer.
Ömer sana da teşekkür ederim katıldığın için.
Ben de sana teşekkür ederim.